Popüler bilim kitaplarının şöyle bir iddiası var. Kadınlar günde ortalama yirmi bin kelime kullanıyor, erkekler ise yedi bin civarı. Texas Üniversitesi'ndeki psikolog James Pennebaker özel bir alet geliştirdi. Bu alet belli sürelerle devreye girerek otuz saniyelik kayıtlar yapıyor. iki bin yedi yılında yayımlanan araştırma sonucu A B D ve Meksika'da on yedi saatlik uyanık kalma süresince kadınların on altı bin iki yüz on beş, erkeklerin on beş bin altı yüz altmış dokuz kelime konuştuğunu gösterdi. <laughs> Peki bu bilgi bizim ne işimize yarayacak? Şöyle ki, bir kişinin günlük konuştuğu kelime sayısını bir haftaya vurup bir hesap yaptığımızda çıkan kelime sayısı yaklaşık olarak Tolstoy'un Savaş ve Barış'ına eş. Yani böyle uzun bir kitabı okumak yaklaşık bir haftamızı alır. Burada esas mesele ne diye soracak olursanız bize bunun ne kadar faydası olduğu. Yani şunu şöyle düşünelim. Tek başına okumak, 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 saatlerce, günlerce okumak bizi geliştirmek için yeterli mi? Burada Schopenhauer'dan bir alıntı yapmak istiyorum. Çok fazla okumak zararlıdır çünkü düşünecek zamanınız kalmaz demiş. Kesinlikle katılıyorum. Yani asıl mesele okuduklarımızı sindirip içselleştirebilmektir. Yoksa pekala çok uzun bir kitabı kısa sürede birçoğumuz okuyabiliriz. Hele şimdi bir de e, hızlı okuma teknikleri var biliyorsunuz. Onlarla okumak içten bile değil bir kitabı, böyle uzun bir kitabı kısa sürede okumak. Ama bence nacizane benim fikrim, önemli olan okuduğumuzun adeti değil. Sanırım bir yerde duymuştum bunu. Diyordu ki kişiyi bir elmas olarak dönüşür, düşünürsek elmasın özelliği nedir diyecek olursanız da e, ışığı alabildiğince parlak renklere bölüp ayrıştırır, karşıya yansıtır. Dolayısıyla dışarıdan gelen verinin kalitesi kadar kişinin kalitesi de elmasını pırlantaya dönüştürebilme gücüyle sınırlıdır. Dolayısıyla burada asıl olan kitabın kalınlığı, ne kadar çok okuduğunuzdan ziyade sizde kaldıkları, sizde bıraktıkları ve sizin yaşamınıza ne kadar katkıda bulunduğudur. Yani kesinlikle ben çok okumalıyım, işte ayda on kitap, ayda otuz kitap okumalıyım gibi çok üst düzey, belki de sizi aşacak hedeflere hiç boşuna girmeye gerek yok. Bir de değinmek istediğim bir konu daha var. Hepinizin başına gelmiştir. Büyük bir hevesle kitap alırız. Aynı hevesle de okumaya başlarız. Ancak bir türlü o kitabı sevemeyiz. Yani bana olmuştur. Muhakkak sizlere de olmuştur. Bazılarımız ise kitabı bırakmak yerine ısrarla kendini böyle zorlayarak ha okumalıyım diye bunu okumaya devam eder.
Ve sonuna kadar da gelir, bitirir. Ama kendi de biter. Çünkü bu kötü bir okuma de- deneyimidir. Ve insanı bence kitap okumaktan bile uzaklaştırabilir. Yani çok tehlikelidir. Hatta ben bunu araştırdım. Ya niye insanoğlu bir şekilde bunu aldığı, para verdiği, para verip aldım diye niye hani okumakta ya da kullanmakta ısrarcı diye. Bu iktisatta şöyleymiş, batık maliyet deniyormuş buna. Öyle bir kavram varmış. Yani biz para harcadığımız için bunu kullanmaya mecburmuşuz gibi hissediyormuşuz kendimizi. Öyle bir eğilim varmış insanoğlunda. Oysa her zaman sizi eğitecek, faydası olacak şeyler üstünde durmanız çok daha önemli bence hayatta. Çünkü zaman en kıymetli hazinemiz. Zamanı biz geriye çevirme gücüne maalesef e, vakıf değiliz. Dolayısıyla bu zamanı en iyi şekilde, en doğru kitaplarla ve bizi gerçekten geliştiren ve bizim hoşumuza giden, hoşumuza, hoşumuza gitmesi de bence önemli. Bu tarz kitaplarla geçirmek çok daha verimli olacaktır. Yani hiç boşuna altı günde bin yedi yüz sayfayı nasıl okurum, aman okumalıyım gibi heveslere kapılmayın. Sevgiyle kalın, kitapla kalın, hoşça kalın.